Borcumu getirdim. Eşek kesmeyi bıraktın, kedi mi kesiyorsun şimdi de? <laughs> Ya bu şeftalinin önü üç yüz, arkası dört yüz. Nasıl oluyor bu iş?
Ya sen bırak etiketi falan da şu borcunu bir borcunu.
Buyur borcumu. Bana bak, sen de bu etiketler gibi çift taraflısın. Borcumu getirdim. Sen ne yapıyorsun orada?
Şey, e, kefe delinmişti de e, yamıyordum.
Aman dikkat et, senin bir tarafın delinmesin. Seni de yamarlar. Merhaba oduncu, merhaba. Borcumu ödemeye geldim.
Sonra verirsin bu mu?
Olmaz, şimdi vereceğim.
Ha.
Ya sen ne yapıyorsun?
Hiç yerleri suluram.
Ama biraz önce odunları suluyordun. Bunlar ağaç değil ki, odun. Niye suluyorsun peki? Var bir bildiğin herhalde. Ha, ağır çeksin diye suluyorsun değil mi? <laughs> Yer miyim ben?
Defol.
Hadi eyvallah.